Şekil birdeki A B C D paralel kenarı biçimindeki mukavvanın A D kenarı A C köşegeni ile çakışacak şekilde katlanıyor. A C on iki, A D sekizdir. Yukarıdaki verilenlere göre A B C D alanımızın A E D alanının kaç katı olduğunu soruyoruz sevgili arkadaşlar. Peki ne yapıyoruz bu katlama sorularında? Bakınız şekli eski haline getiriyoruz. Bakın burası sekiz olduğuna göre değil mi? A D üssü de sekiz olacaktır. A C'nin tamamı on iki olduğu için buraya da dört kalır. Peki gençler, tabanlar oranı alanlar oranına eşit olduğu için bakın buraya A dersek burası iki A olacaktır. Çünkü tabanlar oranı bire iki oranındadır. Bakınız bu A D E üçgeni katlanıp A D üssü E üçgeni olduğu için burası da iki A'dır. A D C üçgeni beş A olduğu için A B C üçgeni de beş A'dır ve tüm alanımız on A'dır. on A iki A'nın kaç katıdır arkadaşlar? Tabii ki beş katıdır. Cevabımız A'dır.